Evet arkadaşlar, iki bin on altı model Dacia Lodgy arabamızın yağ bakım sıfırlamasını göstereceğim şimdi. Şimdi kontağımızı açıyoruz. Buradaki üç noktalı tuşun üstüne basarak ilerliyoruz. Ekranda bozulmasa daha iyi. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Burada bu, şu ekrana, anahtar işaretini gördüğümüz ekrana geldiğimizde bu üç noktalı düğmeye basık tutuyoruz. Bakın yanıp sönmeye başladı. Şu anda yağ bakım sıfırlamasını yaptık. yirmi bin kilometre gösteriyor. Kolay gelsin arkadaşlar.